Herkese mutlu ve sağlıklı günler. Hocam kanda trombositopeni nedir? Trombositlerin sayısı azalırsa ne olur? Trombositler kan hücrelerinden bir, bir, bir gruptu. Ne yapıyordu? Pıhtılaşma, yani kandaki kanama gibi durumlarda kanın pıhtılaşmasına yardımcı oluyordu. Eğer kan hücrelerindeki trombositlerde bir azalma olursa o zaman tabii pıhtılaşma durumu e, problem yaşayacaktır ve e, kişide kolay kanamalar olacaktır. Ne olacaktır? Trombosit sayısı azalmış olan insanlarda vücudun değişik yerlerinde küçük travmalarda bile büyük morarmalar görebiliriz. Ciddi ve yaygın morluklar görebiliriz. Ya da herhangi bir neden yokken durduk yere ortaya çıkan burun kanaması, idrarda kan, gaytada kan gibi değişik bölgelerden kanamalar görebiliyoruz. Tabii ki bu kanamanın ciddiyeti trombositin ne kadar azaldığı ile ilgilidir. Çünkü trombositlerin normalde yüz elli binin, yani kanda yüz elli binin üzerinde olması gerekir kan tahlili sonucuna göre. Ancak trombosit sayısı özellikle elli binin hatta yirmi binin altına düştüğünde çok ciddi kanamalar olabilir. yirmi binin altına düştüğünde küçük travmalarla bile, hatta spontan olarak olarak herhangi bir travmaya bağlı olmaksızın bile kişide beyin kanaması,